Bugünkü videomuz sizin en sevdiğiniz konulardan bir tanesi. Bank of America'nın yüklü topladığı hisseler, bu hafta içerisinde yüklü alıma geçtiği şirketleri sizlerle beraber inceleyeceğiz. Almalı mıyız, satmalı mıyız? Çünkü bazı Bank of alımları artık satın, ben bunu çok yükselttim anlamına geliyor. Bazıları ise artık yeter kardeşim, ben bunu düşürüyorum anlamına geliyor. Tabii bunun analizini yapmak önemli. Öncelikle endeks tarafıyla başlamak istiyorum. Bu arada başlamadan önce yayını beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bu dönemde aktif olmaya devam ediyoruz. Endeksimiz 10.288 direncinde kalmaya devam ediyor ki bunun uyarısını özellikle yayınlarda çok fazla yapıyorum. Katıl yayınlarında burada da yapayım. 10.300 direnci kırılmadan, bak yeni alacakları söylüyorum. Eskiler tutabilir, mal tutmakta zarar yok. Niye? Bugünkü enflasyon verisiyle beraber Temmuz'da faiz indirimi neredeyse kesinleşti. %99, hatta yani bir sorun çıkmazsa paranteziyle beraber %100 bile diyebiliriz. Benim tahminim 350 baz puan. Diğer 3 toplantıda ise 250, 250, 250 ben faiz indirimleri bekliyorum. Açık benim şahsi kanaatim bu. Ama ve lakin yine de sürekli her gün artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 arttıramayız. Sonuçta endeksine gidebileceği bir nokta var. O yüzden bazı günler tabii ki tedbir uygulanacaktır. Özellikle 10.300 seviyesi kırılana kadar bizim de o tedbire uymamız lazım. Aklınızda bulunsun. Ve özellikle Temmuz ayı içerisinde Bank of'un aldığı ilk 5 şirket veya ilk 4, ilk 5 daha garanti olur. Genelde o gün en çok yükselecek şirketler oluyor. Hatta bir yorum gelmişti bununla ilgili. Çok hoşuma gitti. Güzel bir yorumdu. Bunu benim 5 yaşındaki çocuğum da söyler diye bir yorum atmış bir beyefendi. Gerçekten dediğim gibi güzel bir yorum. Ama yanlış bir yorum. Niye? Her dönem böyle olmuyor. Her dönem Bank of'un aldığı şirketler gitmez. Bu dönemde bist30 şirketlerinin ağır hacimde olduğu dönemlerde gider. Mesela Ağustos ayı içerisinde Bank of'un aldığı şirketlerin çoğu gitmeyebilir. Bu döneme özgü bir hamle bu. Yoksa dediğim gibi Bank of'un her aldığı hisse gidecek diye bir mana çıkaramayız. Öncelikle dediğim gibi endeksten bahsettikten sonra az aldıklarıyla başlayalım. Çok az aldığı bir hisse Türk Hava Yolları haftalık grafiklerde. Şu anlık 293 direnciyle karşı karşıyayız. 293 kırıldıktan sonra bu şirkete alım yapılabilir. Elinde varsa tutabilirsin bu arada, sıkıntı yok. Ben ilk defa alacaklar için konuşuyorum. 293 kırıldıktan sonra gelecek hafta içerisinde 303 TL bölgesine kadar bir potansiyel karı ben açıkçası görüyorum. Tabi bunlar benim şahsi kanaatlerim arkadaşlar. Pegasus'un Türk Hava Yolları'nı dersen bu dönemde ben daha çok Türk Hava Yolları olduğumu söyledim. Daha öncesinde Pegasus'tu. Şu dönemde ise çok daha kolay direnç aşabilme ve yeteneğine sahip olduğu için Türk Hava Yolları bence daha iyi. Dediğim gibi her BOFA'nın her aldığı hisseye ben al demem. Ama dediğim gibi Türk Hava Yolları alışı bir sınırı yok. Sürekli Türk Hava Yolları almaya devam edebilir.
Bunun dışında arkadaşlar buradan bahsettikten sonra bu arada şunu da söylemek istiyorum. Hani Bank of demişken katıl tarafına gelebilirsiniz. Bu arada onu söylemeyecektim ama onu da araya koyayım. İşte Telegram grubu mesela bugün gün içinde Telegram'da bir video attım. Telegram'a özel, yatırımcı özele gelebilirsiniz. Canlı yayınlar için ekonomist, tüm içerikler için de iş insanı seviyesine gelebilirsiniz arkadaşlar. Onlar da tabii Telegram'a geliyor. İşte Bank of almış, hangi sektörlere, hangi hisseleri almalıyız gün içi video atmıştım. Benim konuşacağım asıl konu ise bunlar değil arkadaşlar. Bugün bizim için çok değerli haber akışları geldi. Şurada gösterebilirsem ha. Sabancı Holding için 13 Ağustos'ta, Akbank için de 29 Temmuz'da bilanço tarihleri açıklandı. Dediğim gibi Temmuz'un sonu Ağustos gibi artık bilançolar, ikinci çeyrek bilançolar gelecek. Bu dönemde dediğim gibi özellikle tahta şirketlerinde, iyi bilanço açıklayan tahta şirketlerinde böyle bir hafta içerisinde %40'lara varan artışlar görme imkanı söz konusu birinci çeyrekte oldu. İkinci çeyrekte de yüksek ihtimal aynısı olacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. Diğer hissemiz Ereğli Demirçelik. Mesela Ereğli Demirçelik tarafında BOFA geçen günlerde aşırı sert toplama yaptı. Hatta dün toplama yaptı diyebiliriz. Kardemir topladı, Ereğlileri topladı. Ben açık bir şekilde söylüyorum. 27.82 direnci kırılana kadar Ereğli'de bir al sinyali yok. Tam tersi sat sinyali bile söz konusu. Yani çünkü çok önemli bir dirençtir. 27.5-27.80 dirençleri. Eski fiyata göre 55 direnci aslında. Bölünmeden önceki fiyata göre burası 55 TL'ye denk geliyor. Ki orası da bizim için önemli direnç bölgelerinden bir tanesiydi. Burada BOFA şunu demek istiyor. Ben yeterince şişirdim, artık almak istemiyorum manasını ben bu cümleden çıkardım. Tabii ki ilerleyen vakitlerde artacak ama böyle yüklü alımlar olmayacak. Endeks bazlı veya endeksin bir tık altında olacak. Benim şahsi tahminim endeksten az bir artış yapacağı yönünde. Bununla beraber diğer hissemiz BİM gerçekten önemli toplamalar yapıyor. Bu hafta içerisinde güzel bir şekilde yükseltti Bank of toplamaları BİM'i. Haftalık grafiklerde 470'ten 507'lere kadar yükseldik. Neredeyse %10'lara yakın bir yükseliş yaptık. Özellikle arkadaşlar bu haftayı 505 TL üzerine kapatmayı becerebilirsek, gün içinde çünkü zorladı desteği, 505 TL ile kalmayı becerebilirsek Bank of'un bu yüklü alımlarıyla beraber haftaya 530 TL'ler bence gözükecek seviyeler, %5'lere yakın haftalık getiriyi görme imkanımız gelecek hafta çok yüksek bir ihtimal. Çünkü sadece BOFA üzerinden Citibank'ın değil, Bank of America'nın da kendi almayı sevdiği bir şirket. Ve bu alımlara rağmen daha yükselemediği için, hatta son gün bir düşüş yaptığı için gelecek hafta alımlarını arttıracağını da tahmin ediyorum BİM'in. Dediğim gibi 530 TL'ye kadar gösterimler, yükselişler gelebilir. Tabii ki bunlar benim şahsi kanaatlerim.
Şimdiden söyleyeyim. BİM mi Migros mu dersen ben her zaman bu dönemlerde özellikle BİM'den yana olduğumu her vakitte her yerde açık net bir şekilde öyle hiç kıvırmadan söylüyorum. Yayını beğenmeyi unutmayın bu arada, bunu da araya tekrardan hatırlatayım. BİM'den de bahsettikten sonra yine bence BOFA'nın aldığı ama ve lakin bize uzak dur kardeşim dediği şirketlerden bir tanesi Aselsan. Gün içinde özellikle 2 gündür çok güzel bir alışı var Aselsan tarafında. Güzel bir şekilde yükselttiler. Nereden bakın 145'lerden çıkardı gün içerisinde 150'lere. Bence yine dirençle karşı karşıya. Burada BOFA şunu söylemek istiyor bizlere. Kardeşim ben aldım, hadi en fazla 155 lira falan götürürüm ama sonrası bende yok diyor. Ben yavaş yavaş elden mal çıkarın diyor. Çünkü BOFA, mesela şöyle düşünün BOFA'yı. BOFA'nın 3 tane hissesi olsun. Önce parayı birine sokar. Parayı buradan çeker, diğerine sokar. Parayı buradan çeker, diğerine sokar. Yine tekrar iki hisseye gelir. Sonra diğer hisseye tekrar geçer. Sürekli bazen dediğim gibi farklı bir hisse olur, farklı bir hisse bulur, oraya geçer. Yani sürekli bir para döngüsü var ve Aselsan'da bence bu para döngüsü dediğim gibi giriş tamamlanmış durumda, yakında çıkacaktır. Mesela dediğim gibi Türk Hava Yolları ve BİM'de bu giriş bence tamamlanmadı ama Aselsan'ın tamamlanmış olma ihtimali çok kuvvetli, aklınızda bulunsun. Aselsan'ı anlattıktan sonra dediğim gibi 145 TL seviyesine kadar bu hissenin alım bölgesi için düşmesi lazım. 145'ten sonra tekrardan alma ihtimali doğduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında dediğim gibi Tüpraş hissesine geçelim. Yine çok sert aldığı şirketlerden biri. Tüpraş'ta iki farklı seçenek var. Ya satışa geçecek ya aşırı sert toplayacak. Bak, aşırı sert toplayacak veya satışa geçecek. Nasıl anlarız bunu? 147, 148 direnç bölgesinin üzerinde. Biz 2 veya 3 gün fark etmez. Dediğim 2-3 gün kalabilirsek biz hızlı bir şekilde kendimizi 155 TL bölgesine atarız. Sonramız önümüz açık. BOFA sert bir şekilde almaya devam eder. Sıkıntı yok. Ama ve lakin biz 147-148'e takılırsak, böyle yine 2-3 gün oraya geçemezsek BOFA satışa geçer ve bizi tekrardan 140 TL bölgesine kadar düşürmeye dair sinyaller verir. Dikkatli olmanızda fayda var. Dediğim gibi ya batacaksın ya çok yukarılara çıkacaksın. Tam olarak Tüpraş'ın arkadaşlar manasını ifade eden bir söz. Çok değişik bir hisse, çok manyak bir hisse. Bununla beraber artık bence en değerli hisselerimizden birine geldik. Koç Holding. Gün içi düşmüş, sıkıntı yok. Bir haftada %12'lik bir getiri sağladı. Benim yine gelecek haftalarda aşırı hızlı artacağını düşündüğüm sektörlerden ve şirketlerden bir tanesi. Bugünkü düşüş dediğim gibi özellikle BOFA'nın mal çıkarması için iyiydi. 158 TL'ye düşürüp tekrardan Temmuz'un sonlarına kadar veya Ağustos'un ortalarına kadar 185'lere kadar gelme ihtimali söz konusu. Ben BOFA'nın hem Koç Holding tarafına hem Sabancı Holding tarafına mal yığmaya devam edeceğini düşünüyorum. Holding sektöründe ve bankacılık sektöründe Bence hikaye bitmiş değil. Yıl sonuna kadar bu iki sektörde de hikaye devam edecek. Özellikle Koç Holding tarafında çok önemli sinyaller veriyor. Çok önemli sinyaller. Yani çünkü dediğim gibi direnci aştı ve direnç altına indirmedi. Direncin üzerindeki bir seviyeye minik bir düşüş yaptı ki aslında bir ara gün içinde 164'ler gözüktürdü. Yani bu BOFA'nın dediğim gibi minik bir pay düşürmesiydi bana sorulursa, ilerleyen dönemlerde mal koya koya daha yukarı seviyelere taşıyacaktır. Sadece Koç Holding'i değil, Sabancı Holding tarafında da önemli mal eklemelerle daha yukarı seviyelere 103'lere kadar çıkaracağını ben dediğim gibi 1-2 ay içerisinde düşünüyorum. Tamam kardeşim, peki. Bu video bu kadar mı ya? Sen haberci misin? Analist, sen kendin analist diyorsun. Yani diyelim analist diyelim. Tamam, bunlara kabulüz. Bakıyorsun şirketlere, tamam. Ama bunlar aldığı hisseler. Sen hangi hisseler alabileceğini düşünüyorsun? Bu arada şunu göstermek istiyorum, bakın. En çok aldığı günlük olarak, haftalık olarak baktık biz önce. Günlük olarak en çok aldığı 5 hisseye bakarsak Aselsan 2.88, Halkbank 6.5, Tera tavanda, Türk Hava Yolları bir az arttı. Anadolu Efes yine artı 5'ler civarında. Ki gün içinde bu artışların hepsi sürdü yani öyle genel olarak bir Halkbank sadece açılış verisinde kaldı. Yani dediğim gibi bu dönem hala Bank of'un aldıklarını yükseltme dönemi. Hatta biz bir ara Kuyas'tan mesela ben sırf minik bir trade bile yaptık arkadaşlar. Kuyas'ta yine artan şirketlerden biriydi. Ben katıl tarafında Kuyas için bir sinyal vermiştim. Onu da görmüşsünüzdür katıl tarafında. Yani niye? Ben dediğim gibi Kuyas'ı mesela niye dedim gün içinde alabilirsin diye. Sırf bak tek sebebi var. BOFA aldı. Bu kadar basit. Dediğim gibi. Peki tamam, konuları geçtik. Çok fazla konuştuk. Hangi şirketleri gelecek haftalar alabileceğini düşünüyorsun? Çok net bir şekilde ben sana listeyi sayıyorum. Coca-Cola, BİM, Türk Hava Yolları, bankalar ama özel bankalar, Halkbank değil bu sefer. Bence girişlerini bu taraflarda ve holdingler tarafında, Koç Holding ve Sabancı Holding tarafında artıracak. Ne dedik? Dediğim gibi Türk Hava Yolları alacağı şirketlerden biri olacağını düşünüyorum. Özel bankalar, holdingler tarafında önemli girişler gelecek haftalar içerisinde bizlere gelecektir. İşte bu kuyaslar muyaslar ise Ağustos'ta çok sert girişler olacak. Yine orada çok fazla yayın yapmayı, Ağustos ayında çok aktif olmayı düşünüyoruz. Biz dediğim gibi mesela diğer bilanço döneminde çok aktiftik. Her bilançoyu inceliyorduk. İşte Binho'lar, destek factoring'ler, Garfalar, Credit West factoring'ler, bunlardan zamanında yani çok çok sağlam getiriler elde ettik ki yani işini bilen herkes, yani bu ben şunu demiyorum, ben çok mükemmel bir analistim değil. İşini bilen çoğu insan, yani bu işte dediğim gibi gerçekten belli bir zaman geçirmiş, mesai geçirmiş bu bilen piyasayı insanlar bilanço dönemlerinde çok kolay para kazanıyor. Çünkü çok basit. İyi bilanço mu? İyi bilanço yükseliyor. Bilanço dönemlerinin güzelliği o. Bunlar için abone olup bildirimleri açmayı ve daha fazlası için katıl tarafına gelmeyi unutmayın. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.